İlahi ya Rabbel Alemin. Kün emriyle bildiğimiz ve bilmediğimiz nice alemleri, varlıkları yoktan var eden Allah'ım. İsyanımız çok, yüzümüz kara, kalbimiz kara, nefsimiz kara. Huzuruna zincirlerimizi sürüyerek geldik ya Rabbel Alemin. Senin Tevvab, Afüv, Gaffar, Gafur, Gafir gibi isimlerine sığınıyor ve o isimlerinle senden istiyoruz ya Rabbel Alemin. Bizleri bağışla. Bu yaşımıza kadar yapmış olduğumuz günahlardan, hatalardan, isyanlardan dolayı bizleri bağışla Allah'ım. Bu yaşımıza kadar gaflet ile aldığımız nefeslerimize, hepsine cümleten bizler istiğfar ediyoruz ya Rabbi. Estağfirullah el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh diyoruz ya Rabbel Alemin. Sen kabul eyle Allah'ım. Bizleri bağışla. Bu mübarek gün ve geceler hürmetine yapmış olduğumuz amelleri, taatleri dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle Allah'ım. Ya Rab, Ramazan-ı Şerif vesilesiyle okumuş olduğumuz hatmi şeriften hasıl olan sevabı başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temiz, pak, latif ruhu tayyibeleri olmak üzere âlinin ve ashabının ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım ayrıca bütün enbiyaların, sıddıkların, şehitlerin, salih kullarının, makam-ı mukarrebundaki senin yakınlığını kazanmış olan kullarının ve ruhların da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım bu okumuş olduğumuz hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı ayrıca şu an burada amin diyen bu cemaatin ahirete irtihal etmiş olan bütün akraba-i tarikatlarının da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik ya Rabbi, sen vasıl eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin. İsyanımız çok Allah'ım. Ramazan-ı Şerif'te elimizden geldiği kadar kulluk sergilemeye çalıştık. Ameller ve taatleri yapmamızı bizlere ihsan ettin. Bu amelleri ve taatleri bizlere daim eyle. Bizleri sırat-ı müstakimden bir an olsun ayırma Allah'ım. Kalplerimizi, kademlerimizi sırat-ı müstakim üzerine sabit tut Rabbim. Allah'ım bizleri Kur'an'ın nuruyla nurlandır. Kur'an'ın zinetleriyle zinetlendir. Kalbimizi Kur'an'ın nurlarıyla, feyizleriyle, ilim ve hikmetleriyle nurlandır Allah'ım. İhya et ve dirilt Rabbim. Bizlere Kur'an'dan bir harf dahi olsa yaşamayı, amel etmeyi ve ömrümüzün sonuna kadar o amelde istikrar sergilemeyi ihsan eyle Allah'ım.
Ya Rab, yeryüzünde şu an zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Filistin'de, Gazze'de, Kırım'da, Doğu Türkistan'da, Filipinler'de, Myanmar'da, şu an her nerede zulme uğrayan kardeşlerimiz varsa sen yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım Müslüman alemine birlik ve beraberlik ihsan eyle acilen. Allah'ım Müslüman alemini ittihad-ı İslam yapmasını ihsan eyle. İslam birliğinin acilen kurulmasını ihsan eyle Allah'ım. Yeryüzüne Müslümanların eliyle şekil verilmesini ihsan eyle. Vaadini gerçekleştir ya Rabbi. Muhakkak ki sen vaadinden dönmezsin. Sen kelamında öyle buyuruyordun. Kafirler istemese de Allah nurunu mutlaka tamamlayacaktır. Biz senin bu kutlu vaadinin gerçekleşeceği günü hasretle bekliyoruz ya Rabbi. Allah'ım Müslüman alemine zamanımızın ve ahir zamanın tüm fitnelerinden Müslüman alemini mahfuz eyle. Belalarından, musibetlerinden mahfuz eyle. Ülkemizi, hasreten İslam alemini, arizi ve semavi afetlerinin hepsinden, sellerden, yangınlardan, depremlerden, virüslerden, hastalıklardan, hepsinden mahfuz eyle, koru ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizleri Kur'an ile yaşat. Kalplerimizi nur eyle. Ruhlarımızı nur eyle. Sırlarımızı nur eyle. Hafilerimizi nur eyle. Ahvalarımızı nur eyle. Nefsimizi nur eyle. Bedenimizi, yüzümüzü, gözümüzü, kulağımızı, elimizi nur eyle. Allah'ım etrafımızı, önümüzü, sağımızı, solumuzu, üstümüzü, altımızı, arkamızı cümleten nur eyle. Nurlarınla yaşat. İlahi ya Rabbel Alemin. Bizlerin ve bizlerin zürriyetlerinin sana iman eden, salih ameller işleyen, salih ve salihalar olmalarını ihsan eyle Allah'ım. Bizlerin ve bizlerin zürriyetlerini her türlü şeytanın ve şeytani oluşumların, batılın fitnelerinden ve tuzaklarından mahfuz eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin. Son nefesimizde senden temiz ve pak bir şekilde almış olduğumuz bu emanetleri yine sana temiz ve pak bir şekilde teslim etmeyi, kelime-i tayyibe ile ruhumuzu sana göndermeyi ihsan eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, kabrin karanlıklarından ve azabından sana sığınırız. Mahşerin karanlıklarından ve Azaplarından sana sığınırız. Biz dünyada da ahirette de hasbiyallah dedik ya Rab. Bizleri her iki cihanda da mahcup eyleme. Ente veliyyü fid dünya vel ahire. Hazreti Yusuf'un dediği gibi diyoruz. Bizim dünyada da ahirette de velimiz sensin. Kefilimiz sensin, vekilimiz sensin. Bizler sana güvendik, sana sığındık. Bizlerin üzerinden rahmeti ilahini bir an olsun eksiltme Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, yarın huzuruna mahşerde toplandığımız zaman razı olduğun kullarından eyle bizleri. Radiyallahu anhum ve radu anh diye taltif etmiş olduğun Kur'an-ı Azimüşşan'daki o kullarının Rablerinden, Rableri onlardan razı, onlar da Rablerinden razıdır dediğin o muhterem zatların aralarına da bizleri dahil eyle Allah'ım. Cennet ve rızanı ihsan eyle ya Rabbi. Cemalullah'ını daimi müşahede eden kullarının zümresine ilhak eyle Allah'ım bizleri. Bugün mübarek gün ve geceler hürmetine sen bizlerin yapmış olduğu bu duaları dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la dâqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmil müşrikin. Ente mevlana fensurna alel kavmil münafikin. Ente mevlana fensurna alel kavmiz zalimin. Ente mevlana fensurna alel kavmil fasikin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.